on altı Aralık iki bin yirmi güncel koronavirüs tablosu Sağlık Bakanımızın sosyal medya hesaplarından yayınlandı. Bizler de kameralar karşısına geçtik sizlere yorumlu bir şekilde anlatmak için. Şöyle bir genel bir tabloya video çekimine başlamadan önce ben baktım. Tablomuzda test sayımızın, vaka sayımızın, hasta sayımızın, ağır koronavirüsü hasta sayımızın düştüğünü görüyoruz. Özellikle ağır koronavirüs hasta sayısına dikkat edelim arkadaşlar. İki buçuk ay sonra ilk kez düştü. Vefat sayımız ve iyileşen sayımız da bugün artmış durumda. Şimdi geçelim tabloya. Bakalım tablomuz nasıl? Dün iki yüz altı bin yüz doksan vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Bugün çok az miktarda test sayımız düştü. iki yüz beş bin üç yüz doksan yedi vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu koronavirüs testler içerisinden bugün yirmi dokuz bin yedi yüz on sekiz koronavirüsü vakanın olduğu tespit edildi. Düne göre vaka sayımız düştü. Dünkü vaka sayımız otuz iki bin yüz iki idi. Koronavirüsü hasta sayımız beş binin altına düştü. Bugün dört bin sekiz yüz doksan üç koronavirüsü hastamız olduğu testler sonucunda tespit edildi. Ayrıca dün test sayımız beş bin yüz üç, düzeltiyorum, beş bin yüz beşti. Düne göre test sayımız düştü ve tekrar söylüyorum beş binin altına da düştü. Hasta sayımız düşmeye devam ediyor son günlerde. Koronavirüsten vefat eden hastalarımızın sayısı dün iki yüz otuz beşti. beş kişi arttı ve iki yüz kırk vatandaşımız koronavirüsten hayatını kaybetti. iki yüz kırk koronavirüsü vefat sayımız Türkiye koronavirüs tarihinin en yüksek vefat sayısı olarak tarihlere, kayıtlara geçmiş oldu. Bugün yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi iki koronavirüslü vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştu. Düne göre iyileşen koronavirüsü sayımız artmış durumda. Dün yirmi dokuz bin iki yüz kırk yedi vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşmuşlardı. Ağır düzeltiyorum. Hastalarımızda zatürre oranı bu hafta yüzde iki virgül dokuz. Yatak doluluk oranımız yüzde elli beş nokta sekiz. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde yetmiş üç nokta yedi.
Ventilatör doluluk oranı, yani solunum cihazına ihtiyaç duyan hastalarımızın oranı yüzde kırk bir virgül beş. Bu veriler sürekli değişiyordu. Geçen haftaya göre ortalama temaslı tespit süremiz on saat. Filyasyon oranımız da yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak bu hafta kaldı. Geçen haftayla aynı durumdalar. Ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı iki buçuk ay sonra ilk kez bugün düşmüş durumda. Bu çok güzel bir gelişme. Sağlık çalışanlarımızın ne kadar iyi çalıştığını bugün daha iyi anlıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de ağır koronavirüs hastalarımızın sayısı, vefat sayımız, e, düşecek ve iyileşen sayımız bir hayli artacak. Dün beş bin dokuz yüz seksen sekiz ağır koronavirüslü hastalarımız vardı. Bugün yirmi sekiz kişi düştü. beş bin dokuz yüz altmış oldu. on bir Mart'tan bugüne kadar Türkiye'de yirmi bir milyon altı yüz seksen beş bin beş yüz doksan iki, düzeltiyorum sevgili arkadaşlar, veriyi yanlış söyledim. on bir Mart'tan bugüne kadar Türkiye'de yirmi bir milyon altı yüz doksan beş bin beş yüz doksan iki koronavirüs testi yapıldı Türkiye'de. Bu testler içerisinden bir milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yüz altmış beş koronavirüsü vakalarımızın olduğu tespit edildi. bir milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yüz altmış beş koronavirüslü vakalarımızdan on yedi bin yüz yirmi bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Koronavirüslü toplam vefat sayımız on yedi binin üzerine çıkmış durumda. İyileşen koronavirüslü hastalarımızın sayısı, yani buna iyileşen koronavirüsü vaka sayımız da diyebiliriz. İyileşen koronavirüsü vaka sayımız bugün toplam bir milyon altı yüz doksan bir bin yüz on üç. Aktif durumda bulunan koronavirüsü vaka sayımız bugün iki yüz on dokuz bin dokuz yüz otuz bir oldu. Sevgili arkadaşlar, koronavirüsten korunmak için koronavirüs kurallarına dikkat edelim. Özellikle maske kuralına önem gösterelim.
Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Aksesuar gibi kullanmayalım. Örneğin kulağımıza küpe gibi takmayalım. Alnımıza taç gibi koymayalım. Gözümüze gözlük gibi takmayalım ve özellikle kolumuza futbol kaptanları gibi takmayalım. Maskemizi doğru bir şekilde takalım. Tel kısmı üste gelecek şekilde ve tel kısmına hafifçe dokunarak hava almamasını sağlayalım. Ayrıca arkadaşlar maskemizi sürekli kullanıyorsak maksimum üç saat kullanalım ve maskemizi çöpe atalım. Kesinlikle çevreye atıp da çevreyi kirletmeyelim. İnsanlar ile aramıza en az bir buçuk metre olacak şekilde sosyal mesafemizi ayarlayalım. Kalabalık ortamlardan uzak duralım. Zorunlu olmadığımız sürece dışarıya çıkmayalım. Dışarıya çıktığımız takdirde ise kalabalık ortamlardan kaçınalım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. En güvenli yeriniz kendi evinizdir. Temizlik kurallarına da dikkat edelim. Sürekli ellerimizi, yüzümüzü yıkayalım. Evet, geldik bugünkü videonun da sonuna. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi, iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.